Sana yapılan haksızlıkların ağırlığı altında eziliyor musun? Geceleri gözyaşların yastığını mı ıslatıyor? Aldatıldın mı? İhanete mi uğradın? Hakkın olan elinden zorla mı alındı? Cevapsız kalan duaların ve dinmeyen acıların yüzünden kalbin yorgun mu düştü? O zaman ruhunu hazırla. Çünkü bu gece gökyüzü sessiz kalmayacak. İlahi Adalet Divanı senin için toplanıyor. Bu sıradan bir dua değil. Bu, Başmelek Mikail tarafından mühürlenmiş, geri döndürülemez bir ilahi fermandır. Kalbini hazırla, ruhunu aç. Çünkü Başmelek Mikail'in adalet kılıcı şimdi, şu anda senin için iniyor. Sana haksızlık yapan kişinin vicdanına ilahi bir ateş düşecek ve pişmanlıkla attığı her adım onu senin kapına getirecek. Şimdi üç büyük başmeleğin gücünü çağırıyoruz. Başmelek Mikail, ilahi orduların komutanı, adalet kılıcınla gel ve benim adıma savaş. Başmelek Rafael, ilahi şifacı, şifa veren yeşil ışığınla gel ve kalbimin yaralarını sar. Başmelek Cebrail, Tanrı'nın müjdeci meleği, ilahi mesajınla gel ve zaferimi müjdele. Bugün pişmanlık kapılarını açmak, vicdanları uyandırmak, uykuları kaçırmak ve adaleti çağırmak için kadim ve güçlü Efatá kelimesini kullanıyoruz. Anlamı açıl demektir. Şimdi seninle benim aramdaki bu manevi bağ aracılığıyla sana haksızlık yapan kişinin kalbine ve zihnine Efatá diyoruz. Pişmanlık kapıları açılsın, vicdan kapıları açılsın, gerçeklerin kapıları açılsın, adaletin kapıları sonuna kadar açılsın. Başmelek Mikail'in adıyla ve kutsal ruhun gücüyle şimdi emrediyorum. Sana haksızlık eden, kalbini kıran, arkandan iş çeviren o kişinin üzerine ilahi bir huzursuzluk çöksün. Şu andan itibaren yediği yemekten tat alamasın, içtiği sudan ferahlık bulamasın. Gündüzleri zihni seninle meşgul olsun, geceleri rüyalarında yaptıkları bir bir karşısına çıksın. Başını yastığa koyduğu an vicdanının sesi en gür şekilde kulağında çınlasın. Yaptığı haksızlığın büyüklüğü bir dağ gibi ruhunun üzerine otursun. Kibir ve gurur zırhı Mikail'in kılıcının tek bir darbesiyle tuzla buz olsun. Onu saran yalan ve aldatmaca perdeleri ilahi bir rüzgarla yırtılsın. Artık kaçacak, saklanacak hiçbir yeri kalmasın. Kendi vicdanı onun en büyük mahkemesi olsun. Ben Tanrı'nın adil bir kulu olarak ilahi adaletin tecelli etmesini talep ediyorum ve Başmelek Mikail'in ordularını bu kişi üzerine bir vicdan operasyonu için görevlendiriyorum.
Yaptığı her şeyin farkına varsın. Verdiği her zararı iliklerine kadar hissetsin ve pişmanlığın ateşiyle yansın. Bu emir göksel mahkemede mühürlenmiştir. Geri alınamaz, değiştirilemez. Efatá, şimdi sana haksızlık yapan kişinin zihnine ve ruhuna sesleniyorum. Duy beni. Yaptığın adaletsizliğin enerjisi artık sana geri dönüyor. Gönderdiğin her negatif düşünce, her yalan söz, her hain plan kaynağına yani sana arınarak ve ders vererek geri dönüyor. Başmelek Mikail'in mavi alev kılıcı seninle kurbanın arasındaki tüm negatif, toksik ve karmik bağları şimdi kesiyor. Kesti, kesti, kesti. Artık onun enerjisinden beslenemezsin. Artık onun hayatına müdahale edemezsin. Senin üzerinde kurduğun zihinsel ve duygusal kontrol kuzunun kanının gücüyle kırılmıştır. Senin gönderdiğin her türlü büyü, nazar, beddua, negatif enerji projeksiyonu sana bin katıyla iade edilmek üzere değil, ilahi ışıkla arındırılmak ve etkisiz hale getirilmek üzere Mikail'in kalkanına çarpıp yok oluyor. Senin gücün tükendi, senin etkin bitti. Artık sadece ilahi adaletin karşısında hesap verecek çıplak bir ruhsun. Bu ilahi operasyon en yüksek hayır için, senin de ruhunun tekamülü ve yaptığın hatayı anlaman için gerçekleşiyor. Pişmanlık senin için bir ceza değil, bir arınma ve kurtuluş yoludur. Bu yolu kabul etmen için emrediyorum. İlahi adalet yasasını şimdi aktive ediyorum. Evrenin şaşmaz kanunu, ektiğini biçme yasası şimdi bu kişi için tam olarak işlemeye başlasın. Ektiği her bir ihanet tohumu kendi bahçesinde yalnızlık ve güvensizlik olarak filizlensin. Söylediği her bir yalan kendi hayatında kafa karışıklığı ve aldatılma olarak geri dönsün. Sebep olduğu her bir gözyaşı kendi kalbinde bir sızı, bir vicdan azabı olarak aksın. Başkalarının hakkına girdiği her an kendi hayatında bereketsizlik ve kayıp olarak tezahür etsin. Bu bir beddua değil, ilahi bir dengelemedir. Terazi şimdi dengeye gelmek zorunda. Başmelek Mikail, adalet terazisini eline al ve bu durumu en adil şekilde tart. Kimin ne kaybettiğini, kimin ne kazandığını, kimin ne kadar acı çektiğini sen biliyorsun. Şimdi o terazinin kefelerini dengele. Alınanı geri ver, kırılanı onar. Ağlatılanı güldür, mağdur olanı zafere ulaştır. Bu benim kişisel intikamım değil, Tanrı'nın adaletinin talebidir.
Ve Tanrı'nın adaleti her zaman yerini bulur. Şimdi o ilahi dengeleme süreci başladı ve tamamlanana kadar durmayacak. Efatá, pişmanlık kapıları şimdi açılsın, emrediyorum. Sana haksızlık yapan kişinin kalbini saran o katı taş kabuk, şimdi ilahi bir güçle çatlasın. İçindeki merhamet, empati ve vicdan duyguları yeniden canlansın. Sana yaşattığı acıyı kendi kalbinde hissetmeye başlasın. Senin gecelerce nasıl uyuyamadığını anlasın. Senin ne kadar incindiğini, ne kadar hayal kırıklığına uğradığını ruhunun derinliklerinde idrak etsin. İlahi ruh ona bir ayna tutsun ve o aynada kendi eylemlerinin çirkinliğini, bencilliğini ve zalimliğini görsün. Bu yüzleşmeden kaçamasın, bu gerçeklikten saklanamasın. Pişmanlık bir nehir gibi ruhunu yıkasın ve tüm kibrini, öfkesini ve nefsini alıp götürsün. Bu nehirde arınmadan ruhu huzur bulamasın. Bu onun için bir şans. Yaptığı hatayı telafi etmesi, özür dilemesi ve helallik istemesi için göklerin ona sunduğu bir fırsat. Bu fırsatı kullanması için Başmelek Cebrail'in ona doğru yolu göstermesini emrediyorum. Pişmanlık onu eyleme geçirsin. Sadece düşüncede kalmasın, adımlara dönüşsün ve o adımlar onu dosdoğru senin kapına getirsin. BaşmelekMikail şimdi o kişinin etrafındaki tüm şeytani fısıltıları, kötü danışmanları ve onu yanlış yola sürükleyen tüm negatif etkileri mavi kılıcınla kesip at. Onun aklını bulandıran, kalbini katılaştıran, vicdanını susturan her türlü karanlık varlığı ve enerjiyi bulunduğu ortamdan söküp al ve ışığa gönder. Onun etrafına sadece gerçeği duymasını, sadece doğruyu görmesini ve sadece adil olanı yapmasını sağlayacak bir ilahi koruma kalkanı yerleştir. Artık yalanlarla kendini avutamasın. Artık başkalarını suçlayarak kendini aklayamazsın. Kendi gerçeğiyle yüzleşmekten başka çaresi kalmasın. Onun iradesini esir alan, onu gurur ve kibrin kölesi yapan tüm zincirleri kırıyorum. Şimdi ve burada, özgür iradesiyle ancak ilahi gerçekliğin ışığı altında doğru kararı vermesi için ona güç verilsin. O karar, gelip senden af dilemek, yaptığını itiraf etmek ve zararı telafi etmektir. Göksel ordular bu operasyonun güvenliğini sağlasın. Hiçbir karanlık güç bu ilahi adalet sürecine müdahale edemez. Emir en yüksek makamdan verilmiştir. Şimdi odak senden yana dönüyor. Ey Tanrı'nın sevilen çocuğu, Başmelek Cebrail sana ilahi müjdelerle geliyor. Bu haksızlığın sana kaybettirdiği her ne varsa şimdi sana misliyle geri veriliyor. Eğer paran çalındıysa Efatá.
Beklenmedik yerlerden para kapıları açılsın, banka hesabına sürpriz havaleler gelsin. Unutulmuş alacakların sana ödensin. İşinde berekete, cüzdanında bolluğa kapılar açılsın, Cebrail'in bereket borazanı senin için çalıyor. Duyuyor musun? Bu ses finansal sıkıntılarının sonunun geldiğini müjdeliyor. Haksız yere kaybettiğin o iş sana daha iyisinin kapısını açmak için bir bahaneydi. O kapanan kapı aslında seni korumak içindi. Şimdi senin için binlerce yeni kapı açılıyor. Terfi kapıları, yeni iş teklifleri kapıları, başarılı projeler kapıları, borçların kapanması kapıları. Efatá, Efatá, Efatá. Finansal özgürlüğe giden yolların açılsın, hakkın olan sana geri dönsün ve fazlasıyla gelsin. Evrenin bolluk ve bereketi şimdi senin hayatına akıyor. Kabul et ve al. İlahi iade ve telafi yasasını senin için çalıştırıyorum. O kişinin sana verdiği maddi ve manevi zararın tamamı evren tarafından sana bereket olarak geri ödensin. Çalınan her kuruşun sana 100 katı olarak geri dönsün. Kaybettiğin her fırsat sana 1000 kat daha iyi fırsatlar olarak sunulsun. Uğradığın itibar kaybı sana daha büyük bir saygınlık ve onur olarak iade edilsin. Başmelek Mikail, ilahi hazineden senin payını alıp sana teslim etsin. Bu göksel bir telafi paketidir. Borçların silinsin, kredilerin kolaylıkla ödensin, mahkeme davaların lehine sonuçlansın. Evine, işine, banka hesabına ilahi bir bereket mıknatısı yerleştiriyorum. Artık para sana kolaylıkla ve helal yollardan aksın. Seni aşağı çeken, fakirleştiren, enerjini sömüren her türlü finansal blokaj Mikail'in kılıcı ile şimdi kesiliyor. Senin rızkın sadece Tanrı'dandır ve kimse senin rızkına engel olamaz. Bu andan itibaren finansal bir mucize döngüsüne giriyorsun. Her gün bir yerden iyi bir haber alacaksın. Her gün bir kapı açılacak. Bolluk ve bereket senin yeni normalin olacak. Amin. Başmelek Cebrail'in müjdeleyici gücüyle hayatındaki iletişimi ve haber akışını kutsuyorum. O kişinin sana ulaşmasını engelleyen tüm blokajlar kalksın. Telefon hatları, internet bağlantıları, sosyal medya kanalları, hepsi onun sana pişmanlığını ve özrünü iletmesi için birer köprü olsun. Efatá, iletişim kapıları açılsın, sana o beklediğin telefon gelsin. O beklediğin mesaj atılsın. O beklediğin e-posta düşsün veya o kişi tüm engelleri aşarak kapına kadar gelsin. Cebrail, onun diline doğru kelimeleri, kalbine cesareti koysun.
Yaptıklarını itiraf etmesi, pişmanlığını dile getirmesi ve af dilemesi için ona ilahi bir yardım gönderilsin. Gururunun ve egosunun dilini bağla, sadece kalbinin ve vicdanının sesini konuşsun. Aynı zamanda sana da iyi haberler getirecek tüm kanallar açılsın. İş başvurularından olumlu cevaplar, mahkemelerden lehte kararlar, sevdiklerinden güzel haberler. Hayatın Cebrail'in kanatları altından gelen müjdelerle dolsun, kötü haberler dönemi bitti. Şimdi mucizevi haberler dönemindesin. Evrenin bolluk yasası adına sana karşı yapılan bu haksızlığın yarattığı boşluğun ilahi lütuflarla doldurulmasını emrediyorum. O kişi senin hayatından neyi çaldı? Huzurunu mu? O zaman sana 10 kat daha derin bir içsel huzur verilsin. Neşeni mi? O zaman hayatın kahkahalarla ve sebepsiz mutluluklarla dolsun. Güvenini mi? O zaman etrafın sadık, dürüst ve sevgi dolu insanlarla çevrilsin. Zamanını mı? O zaman gelecekteki her anın bereketli, verimli ve keyifli geçsin. Enerjini mi? O zaman sana tükenmez bir ilahi yaşam enerjisi ve canlılık bahşedilsin. Kaybettiğin her şey aslında daha iyisinin gelmesi için bir yer açmıştır. Bu ilahi bir takastır. Eski, yıpranmış ve sahte olan gitti. Yerine yeni parlak ve gerçek olan geliyor. Bu durumu bir kayıp olarak görmeyi bırak. Bu senin için bir yükseliştir, bir arınmadır. Seni hak etmeyen her şeyin hayatından temizlendiği kutsal bir andır. Boşalan her alan şimdi Tanrı'nın sevgisi, bereketi, şifası ve mucizeleriyle doluyor. Şükret, çünkü en büyük mucize bu kayıpla başladı. Efatá. Adaletin ve doğruluğun yolları senin için açılsın. Eğer bu haksızlık bir iftira veya yalan beyan içeriyorsa, gerçekler şimdi güneş gibi parlasın. Başmelek Mikail, gerçeğin kılıcıyla tüm yalan ağlarını kessin. Seni suçlayanların dilleri bağlansın. İftira atanlar kendi yalanlarında boğulsun. Gerçek en beklenmedik tanıklar, en beklenmedik deliller aracılığıyla ortaya çıksın. Senin masumiyetin ve haklılığın herkes tarafından görülsün ve kabul edilsin. Eğer bir mahkeme sürecindeysen, hakimlerin ve savcıların kalbine ilahi bir bilgelik ve adalet ışığı dolsun. Delilleri doğru yorumlasınlar, tanıkları doğru dinlesinler ve vicdanlarıyla karar versinler. Senin lehine olacak şekilde ilahi bir müdahale gerçekleşsin. Tüm hukuki süreçler hızlansın ve zaferle sonuçlansın. Adalet sistemi ilahi adaletin bir aracı olsun. Senin onurun, itibarın ve ismin temize çıksın.
Seni haksız yere yargılayan herkes hatasını anlasın ve senden helallik istesin. Zafer senindir. Çünkü senin yanında gerçeğin ve adaletin en büyük savunucusu Başmelek Mikail var. Başmelek Mikail, şimdi emrediyorum. Sana haksızlık yapan kişinin hayatındaki tüm sahte ve aldatıcı ilişkileri ortaya çıkar. Onu destekleyen, yalanlarına ortak olan, onu yanlış yönlendiren herkesin maskesi düşsün. Kimin dost, kimin düşman olduğunu net bir şekilde görsün. Yalnız kalsın. Ama bu cezalandırıcı bir yalnızlık değil, kendi içine dönüp yaptığı hatayla yüzleşeceği tefekkür dolu bir yalnızlık olsun. Etrafındaki sahte kalabalık dağıldığında geriye sadece kendi vicdanı ve sen kalsın. Anlasın ki gerçek bağlar dürüstlük ve sevgi üzerine kurulur. Anlasın ki ihanet üzerine inşa edilen hiçbir şey kalıcı değildir. Onun bu yüzleşme sürecinde ilahi ışık ona rehberlik etsin. Bu deneyim onun için bir uyanış olsun. Sadece sana karşı değil, hayatındaki herkese karşı daha dürüst, daha adil ve daha sevgi dolu bir insan olma yolunda bir adım atsın. Senin yaşadığın acı onun ruhsal dönüşümü için bir katalizör olsun. Böylece bu negatif deneyim bile en yüksek hayra hizmet etmiş olsun. İlahi plan mükemmeldir ve şimdi işlemektedir. Şimdi kutsal ruhun gücüyle sana haksızlık yapan kişinin üzerine pişmanlık ve telafi etme ruhunun indirilmesini emrediyorum. Bu ruh onun kalbini yumuşatsın. Ona yaptığı yanlışı düzeltmek için karşı konulmaz bir arzu versin. Sadece özür dilemekle kalmasın, aynı zamanda verdiği zararı gidermek için somut adımlar atsın. Eğer maddi bir kayba uğrattıysa bu parayı sana geri ödemek için yollar arasın ve bulsun. Eğer itibarını zedelediyse bunu düzeltmek için herkesin önünde gerçeği söylesin. Eğer kalbini kırdıysa o kalbi onarmak için samimi bir çaba göstersin. Bu pasif bir pişmanlık değil, aktif bir telafi süreci olsun. Başmelek Cebrail ona bu adımları nasıl atacağı konusunda ilham versin. Karşısına fırsatlar çıkarsın. Ona gerekli kaynakları ve cesareti sunsun. Onun telafi eylemi senin için bir şifa, onun için ise bir kurtuluş olsun. Bu ilahi döngü tamamlandığında her iki taraf da huzur bulsun ve karma temizlensin. Bu en yüksek iradenin emridir ve öyle de oldu. Şimdi şifaya odaklanıyoruz. Başmelek Rafael, ilahi şifacı, zümrüt yeşili ışığınla gel. Bu haksızlığın bedenimde, zihnimde ve ruhumda açtığı tüm yaraları şimdi sar. Stres ve üzüntünün neden olduğu tüm fiziksel rahatsızlıkları iyileştir. Baş ağrılarımı, mide kramplarımı, göğsümdeki sıkışmayı, uykusuzluğumu şimdi al ve götür. Her bir hücremi, her bir organımı, her bir sinirimi ilahi şifa ışığınla doldur.
Bedenimdeki tüm gerginlik şimdi çözülsün. Omuzlarımdaki yük hafiflesin. Nefesim derinleşsin ve rahatlasın. Başmelek Rafael, şifalı ellerini kalbimin üzerine koy. Kırılan güvenimi, incinen duygularımı, hayal kırıklığımı onar. Kalbimi ihanetin ve acının zehrinden arındır. Yerine koşulsuz sevgi, affetme gücü ve ilahi bir huzur doldur. Artık geçmişin acısıyla değil, geleceğin umuduyla yaşayayım. Bu şifa şimdi gerçekleşiyor. Hücrelerimde hissediyorum, ruhumda hissediyorum. Tamamen ve bütünsel olarak iyileşiyorum. Teşekkür ederim Rafael. Efatá. Duygusal ve zihinsel şifa kapıları şimdi açılsın. Başmelek Rafael, bu travmanın zihnimde yarattığı tüm negatif düşünce kalıplarını, endişe ve korku döngülerini şimdi temizle. Geceleri beni uyutmayan, gündüzleri enerjimi çalan o takıntılı düşünceleri zihnimden söküp at. Depresyonun gri bulutlarını, anksiyetenin boğucu sisini dağıt. Zihnime berraklık, netlik ve sükunet gelsin. Artık kendimi suçlamaktan, keşke demekten vazgeçiyorum. Yaşanan her şeyin ilahi bir planın parçası olduğunu ve benim ruhsal büyümem için gerekli olduğunu kabul ediyorum. Bu deneyimden almam gereken dersi sevgiyle alıyorum ve geri kalan tüm acıyı ve yükü sana teslim ediyorum. Rafael, zihnimi Tanrı'nın sevgisi, bilgeliği ve pozitifliği ile doldur. Bana güç ver, bana dayanıklılık ver, bana affetme cesareti ver. Affetmek, onu haklı çıkarmak değil, kendimi özgür bırakmaktır. Şimdi bu acının esaretinden kendimi özgür bırakıyorum. Ben özgürüm, ben huzurluyum. Ben güvendeyim. İlahi koruma kalkanını şimdi aktive ediyorum. Başmelek Mikail, beni, ailemi, evimi ve işimi mavi alev kılıcınla ve koruyucu kalkanınla kuşat. Bu kişinin veya başka herhangi birinin negatif enerjisinin, kıskançlığının, öfkesinin veya bedduasının bana ulaşmasını engelle. Auranı saf altından daha güçlü, elmastan daha parlak bir ışıkla kapla. Bu ilahi kalkan sadece kötülüğü dışarıda tutmakla kalmasın, aynı zamanda içimdeki pozitif enerjiyi de artırsın. Bana yaklaşan herkes bu sevgi ve ışık frekansını hissetsin. Düşmanlarım bile yanımda huzur bulsun. Artık kimsenin bana zarar vermesine izin vermiyorum. Enerji alanımın efendisi benim. Sadece sevgi, ışık ve pozitifliğin girmesine izin veriyorum. Mikail'in melekleri 24 saat boyunca etrafımda nöbet tutsun. Gittiğim her yerde, uyuduğum her an güvende olduğumu bileyim. Bu koruma mühürlenmiştir. Kırılamaz, aşılamaz. Ben Tanrı'nın koruması altındayım.
Hiçbir silah bana karşı başarılı olamayacak. Şimdi affetmenin en yüksek formunu çağırıyorum. Bu zayıflık değil, en büyük ruhsal güçtür. Başmelek Zadkiel, mor alevinle gel ve kalbimi affetmenin dönüştürücü gücüyle doldur. Öncelikle bu duruma izin verdiğim, sinyalleri görmezden geldiğim veya kendimi yeterince koruyamadığım için kendimi affediyorum. Kendime şefkat gösteriyorum. Sonra bu deneyimden öğrenmem gereken dersi alarak o kişiyi affediyorum. Onu ilahi adalete ve kendi karmasına teslim ediyorum. Onun yükünü artık taşımayacağım. Aramızdaki tüm acı ve öfke bağlarını mor alevle kesiyorum. Onu özgür bırakıyorum ki ben de özgür olabileyim. Bu affetme onun eylemlerini onayladığım anlamına gelmez. Bu, o eylemlerin benim ruhumda bir daha asla hapishane kurmasına izin vermeyeceğim anlamına gelir. Zadkiel'in mor alevi tüm acı anıları, öfkeyi, kini ve intikam arzusunu yakıp küllerinden bilgelik, huzur ve özgürlük yaratsın. Kalbim şimdi hafif. Ruhum şimdi özgür. Geçmişi sevgiyle geride bırakıyorum ve parlak geleceğime yürüyorum. Efatá, geleceğimin kapıları şimdi ardına kadar açılsın. Başmelek Cebrail, bana yeni başlangıçların müjdesini getir. Bu haksızlık ve ihanetle kapanan bölüm, hayatımın en güzel bölümünün başlangıcı olsun. Hayatıma girecek yeni insanları, yeni fırsatları, yeni sevinçleri kutsuyorum. Bana dürüst, sadık, sevgi dolu ve beni yükselten dostlar, ortaklar ve bir ruh eşi gönder. Hayatımın her alanında ilahi bir yenilenme başlasın. Kariyerimde, ilişkilerimde, sağlığımda, ruhsal yolculuğumda yepyeni ve hayırlı bir sayfa açılsın. Geçmişin gölgeleri artık geleceğimi karartamaz. Çünkü ben Tanrı'nın ışığıyla yürüyorum. Önümdeki yol aydınlık. Geleceğim parlak. En güzel günlerimin henüz gelmediğini biliyorum. Umutla, inançla ve coşkuyla geleceğimi kucaklıyorum. Hayatımda mucizeler için yer açıyorum. Beklenmedik güzelliklere, sürpriz mutluluklara ve ilahi lütuflara kendimi açıyorum. Geleceğim güvende, geleceğim kutsanmış, geleceğim muhteşem olacak. Şimdi ilahi bir güçlendirme ve egemenlik beyanında bulunuyorum. Ben artık bir kurban değilim. Ben bu deneyimden daha güçlü, daha bilge ve daha dayanıklı çıkan bir savaşçıyım. Bu olay beni yıkmadı. Aksine beni yeniden inşa etti. Kendi değerimin, gücümün ve ışığımın farkındayım. Hayatımın direksiyonu benim elimde. Mutluluğumun sorumluluğu bana ait. Kimsenin benim huzurumu çalmasına, enerjimi düşürmesine veya hayallerimi engellemesine izin vermeyeceğim. Sınırlarımı sevgi ve kararlılıkla çiziyorum.
Hayır demeyi biliyorum. Kendime saygı duyuyorum ve başkalarının da bana saygı duymasını talep ediyorum. Ben, Tanrı'nın suretinde yaratılmış egemen bir varlığım. Başmelek Mikail'in gücü damarlarımda. Rafael'in şifası kalbimde. Cebrail'in bilgeliği zihnimde. Ben tamım, ben bütünüm, ben güçlüyüm. Hayatımın yaratıcısı benim ve bu andan itibaren sadece sevgi, neşe, bolluk ve başarı yaratmayı seçiyorum. Bu benim kararımdır. Bu benim yeni gerçekliğimdir. Göksel mahkemenin çekici indi ve karar verildi. Sana haksızlık yapan kişi için pişmanlık ve telafi süreci başlamıştır. Senin için ise şifa, bereket ve zafer dönemi başlamıştır. Bu ilahi emir evrenin kayıtlarına işlenmiştir. Geri döndürülemez. Başmelek Mikail'in orduları bu kararın uygulanmasını denetlemektedir. Artık endişelenmeyi bırak. Artık şüphe etmeyi bırak. Süreci Tanrı'ya ve meleklerine teslim et. Sen sadece şifana, mutluluğuna ve bereketine odaklan. Gözlerini kapına çevir. Çünkü çok yakında pişmanlıkla dolu, özür dilemeye hazır ve yaptığını telafi etmek isteyen birini göreceksin. Ve aynı zamanda hayatına giren sayısız mucizeyi, bereketi ve yeni başlangıcı göreceksin. ADALET TECELLİ ETTİ. Denge sağlandı. Göksel mühür vuruldu. Artık sadece olacakları izle ve şükret. Çünkü Tanrı senin dualarını duydu ve cevapladı. Zafer senindir. Şimdi ve sonsuza dek. Amin. Bu son sözle ilahi emri kainata mühürlüyoruz. Bu dua hedefine ulaşmış bir enerji okudur. O kişinin vicdanına saplanmıştır. Geri dönüşü yoktur. Pişmanlık çarkları dönmeye başladı. Adaletin çanları çalıyor. Sen, ey dinleyen, artık bu yükü taşıma. Onu göksel mahkemeye havale ettin. Bırak onlar halletsin. Senin görevin şimdi neşe içinde yaşamak. Senin görevin hayatına akacak olan lütufları kabul etmek için kalbini ve kollarını açmak. O kişi kapına geldiğinde ne yapacağına o anın bilgeliğiyle karar vereceksin. Ama bil ki o an gelecek. Başmelek Mikail söz verdi ve o sözünü her zaman tutar. Bu andan itibaren her şeyin senin en yüksek hayrına işlediğine dair sarsılmaz bir inançla dol. Çünkü öyledir. Bu ilahi operasyon tamamlanmıştır. Her şey yolunda, her şey olması gerektiği gibi. Sadece kabul et, sadece inan, sadece al. Zaferini kutla çünkü sen kazandın. İlahi adalet kazandı, sevgi kazandı.
Sessizlik hissediyor musun? Gökyüzü seni duydu. Enerji harekete geçti. Pişmanlık tohumları ekildi ve adaletin çarkları senin için dönmeye başladı. Mucize yola çıktı. Bu ilahi adalet zincirini kırma. Bu dua sadece senin için değil, haksızlığa uğramış herkes için bir umuttur. Şimdi bu videoyu acil adalete ve ilahi müdahaleye ihtiyacı olan 3 kişiye göndererek bu ışığı yay. Onların da mucizesine vesile ol. Ve bu gücü hayatına tamamen mühürlemek için yorumlara büyük harflerle adını ve Başmelek Mikail'in adaletini kabul ediyorum yaz. Yazdığın an mühür kırılamaz hale gelecek. Unutma, sen asla yalnız değilsin. Melekler seninle, adalet seninle, Tanrı seninle. Amin, amin ve amin.